Yeni girdiği yaşı tedbirler kapsamında dışarı çıkmasına izin vermiyordu. Osmaniye'de Covid on dokuz tedbirleri kapsamında sokağa çıkamayan gence polis ekipleri evinde sürpriz doğum günü kutlaması yaptı.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi ki doğdun İbrahim.
Rahime Hatun Mahallesi'nde on sekiz yaşına giren İbrahim Emir Erdoğdu'nun babası Murat Erdoğdu, oğlunun doğum gününü kutlamak için Vefa Sosyal Destek Hattı'nı aradı. Talebi değerlendiren polis ekipleri ellerinde doğum günü pastasıyla Erdoğdu ailesinin evine gitti.
Arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ee, Bugün doğum günün olduğunu öğrendik İbrahim. Ee, Bize sana e, bir sürpriz yapalım dedik polis abilerin olarak.
Teşekkürler.
Ee, nice yıllara malum dışarı çıkamıyorsunuz. Biz sizler için sokaklardayız. Nice yıllara diyelim.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Pastamızı üflersen.
Çok sağ olun.
Polisleri doğum günü pastasıyla karşısında gören İbrahim Emir doğum gününü polislerle kutladı.
Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Emir'i duygulandırdınız, hiç beklemiyordum.
Ne demek? Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğümüze. Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok zahmet oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Ee, her zaman sizlerin yanındayız.